Evet, piyon değişiminde vezirleri de değişmiş olacağız. 2 ile istiyordu, o yüzden tuttum. Sürebiliriz. Şu an Rekrok'u zorbalayamıyorum. Gördüğünüz gibi. 2 ata 2 fil. Piyon sürüşümüz var. Sürüyorum. Süreyi eşitledik. Şimdi fil isteyelim, oradan kovalım. Kaleye iniyorum. Piyon da boşta. Atları da oyuna girebiliriz. Boştaki piyonu alırsak o da bizimkini alacak. Sürelim burada. B3 boşta. Önce bir piyon gerideyiz. Şu an ben dökülüyor gibi hissettim. O yüzden beni zorbalayabilir arkadaşımız ama oyun bitmedi. Rekrok yeter. Biraz, biraz acı ve oyunu bırak bence ama tüm hırsıyla oynuyor. Kale de düştü. Şah çekip piyon vermek istemedim. Şu an bir şah çekişimiz daha var.